Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Evet, bugün haftanın son iş günüydü. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Online sınav tamamlandı. Artık kardeşlerimiz online sınav sonuçlarını bekliyor. Daha önceki videoda bahsettiğim üzere resmi sonuçlara bizler kardeşler beklentimiz 28'i veya 29'u, yani resmi sonuçların açıklanma tarihinden bahsediyoruz. Tabi bunun öncesinde de kredi yükleme süreci var da biraz o noktaya değinmek istiyorum. Özellikle içinden geçtiğimiz bu hassas süreçte buradaki noktayı bir kez daha hatırlatmak isterim ki endişeye kapılmamız adına. Biliyorsunuz ki zor bir süreç geçiriyoruz. İşte sosyal medyada, basında anlamsız, gereksiz bu işte sınav iptalleri haberleri, 60 bin sınav, toplu sınav iptali gibi haberler biraz canımızı sıktı. Aslında aslı astarı olmayan haberlerdi bunlar. Tabii bu haberler neticesinde birçok kardeşimiz şu anda endişeli bir şekilde sınav sonuçlarını bekliyorlar. Şimdi ben önden bir konu hakkında, önemli bir konu hakkında sizlere bilgilendirmek istiyorum. Kardeşler, sınav sonuçlarına, resmi sonuçlara tekrar ediyorum 28'i 29'u gibi ulaşabiliriz. Ama lakin onun öncesinde kritik bir nokta var. Kredilerin yüklenme süreci. Şimdi kredilerin yüklenme sürecinde ben biliyorum ki birçok kardeşimiz endişeye kapılacaklar. Hocam Ahmet'in, Mehmet'in, çünkü daha önceki süreçten sürece hakimiz. Önce krediler yüklenir. Krediler tamamlandıktan sonra, yüklemeler tamamlandıktan sonra resmi sonuç açıklanır ya. İşte bu sebeple ben daha henüz krediler yüklenmeye başlamadan sizlere bir uyarayım. İnşallah bu videoyu izlersiniz de endişeye kapılmazsınız. Çünkü bu kredi yükleme olayı sistem tarafından, işte öğrenci sayfalarınızda kredi yükleme olayı birdenbire ha deyince herkesinki aynı anda yüklenmiyor. Bunun bir süreci var. Bunun bir tamamlama süreci, bir evresi var. İşte bu süreçte sosyal medyadan sağdan soldan hocam Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, Hüseyin'in kredisi yüklenmiş. Hayda bizim kredi yüklenmedi, acaba sınavımız mı iptal oldu gibi endişelere kapılmamanız adına ben şimdiden sizleri uyarmış ve bilgilendirmiş olayım. Kredi yükleme süreci kardeşler resmi bir sonuç değildir. Kredi yükleme süreci bir geçiştir, bir tamamlaması gereken bir süreçtir. Dolayısıyla kredi yükleme süreci tamamlanmadan sizler farklı öğrencilerin kredilerini duyup da herhangi bir endişeye asla kapılmayın. Gönlünüzü ferah tutun. Bir kez daha söylüyorum. Bu tür haberlerde itimat etmeyin. Yani bu 60 bin sınav iptali vesaire böyle şeyler asla söz konusu zaten değil. Peki dediğim gibi kredi resmi sonuçlar, yani sınavın resmi sonuçlarıyla kredi yükleme aşaması birbirinden farklı şeylerdir. Sonuçları biz 28-29 gibi bekliyoruz ama kredi yüklemeler birkaç gün daha erkenden başlayabiliyor. Endişe etmeyin diyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.